Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle beraber Battlelands diye bir oyun oynayacağız. Battlelands diye bir oyun oynayacağız. Şimdi ben oyunu gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar kupon videosu paylaşmıştım. Yüklenemedi. Kusura bakmayın. Tabletten çekiyorum. Yarın da Clash of Clans videosu çekelim. Yarın Counter çekerim. Ya da Brawl Stars çekerim. Hangisini isterseniz yorumlarda arkadaşlar hepsini diyebilirsiniz. Hepsini derken arkadaşlar istediğiniz bir tanesini seçip oynayabilirim. Hemen arkadaşlar savaşa tıklayıp savaşa başlıyoruz. Arkadaşlar canınız sıkılmasın, başlayana kadar ben videoyu dur. Evet arkadaşlar. Videomuz tam gaz devam ediyor. Birazdan başlayacağız. Aksiyona hazırlan. Savaşa bot. Arkadaşlar şimdi başlıyor, pardon. Videoyu durduruyorum, başlıyor. Evet arkadaşlar şimdi nereye gideceğimizi belirleyelim. Şuraya olsun. Hadi bakalım. Doşa'ya gidiyoruz. Evet, İngilizcem şöyle biraz kötü ama olsun. Neyse tamam, çok biliyorsun ya. Pardon arkadaşlar. Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben 5 dakikalığına durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar video tam gaz devam ediyor. Şimdi gidelim. Arkadaşlar çok mutluyum. Annemin 22'leri burnuma kadar geldi ya. <laughs> Geliyor. Annene o ağlıyor o o o o. Ah ya yenildik ya. 30. olduk bildiğiniz ya. Ama olmaz ki. 30, 31. Arkadaşlar Brawl Stars gibi kupa var bunda da. Ben kaç kupaydım? Arkadaşlar bugün indirdim. Burada videoyu kapatacak şaka şaka. Kapatacağız.
Savaş kutusu Premium 240. Bir 500 ya da 100 olsun hepsini alacağım. Olsun, ben de hepsini alacağım. Savaşa girelim. Adam biraz değil arkadaşlar, kusura bakmayın, savaşa tıklıyoruz ve savaşa başlayacağız. Arkadaşlar orası büyük olursa herkes oraya gidecek. Ben şuraya seçiyorum. Dojo'ya gitmeyeceğiz. Dur. Keşke oraya seçseydim. Bir tane Uzi aldık. Keşke şunlara binebilsek, bakalım şuralara. Lan yaklaşma lan. Adama izin verdim. Adam bana bulaşmasın. Ben bayağı proyum diyeceğim. Yok, pro değilim. Arkadaşlar bu videodan sonra bir de crash yapacaksam ki lan. Zombi kamp isterim. Şimdi. Burada bir şeyler var. Orada bir yavşak var. Çıkalım. Açmayalım. Adam biraz proya benziyor. Adam proya bağlarsa. Arkadaşlar bu oyunda başka silah alamıyoruz sanırım. Bilmiyorum ya da. Scream. Burada kaç. Lan Allah belanı versin gerizekalı. Yaklaşma lan. Arkadaşlar uyarı atışları da yapıyorum. 16. olduk.
Alıyor muyuz? Saklan. 5 kupa alıyoruz. Güzel. Arkadaşlar 250 kupada bir şey açıyoruz ya. Nasıl hasta 250 kupada buğulu açıyorum ben. Saçma kardeşim ya, of. Böyle eklemiyor. Böyle böyle bekliyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Öyle öyle bekliyorsunuz. Falan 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 falan. Neyse arkadaşlar, şimdi devam edelim. Oyun modunu değiştirelim. Solo mu? Takımlar olarak oynayalım. Arkadaşlar orada yanlışlıkla başlaya tıkladım. Savaşa tıkladım ve devam ediyoruz. Karlıyor orada. Arkadaşlar şu mermiyi aldık. Arkadaşlar siz konuşmuyorum bazen, kusura bakmayın. Ölüyoruz. Lan Allah belanı versin geri yavşak. Ne oluyor Jason gibi? Hiç kimseyi de öldüremiyoruz. Ya reklam tıkladım arkadaşlar. Ödül almak için o videoyu kapattım. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla bu videonun da devamlı gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.